Evet, selamünaleyküm.
Ve aleykümselam abi.
Toprağım bereketli olsun.
Sağ ol abi, teşekkür.
Hayırlı uğurlu olsun inşallah.
Allah razı olsun abi.
Ne yaptınız, ne ettiniz? 2020 Kurban pazarı, kurban satışlarınız nasıl gitti? Şöyle bir değerlendirme alalım.
Vallahi abi şükür biz bitirdik. Biz bitirdik.
Maşallah.
Ama bu sonlarda piyasa bayağı bir düştü abi.
Evet.
Tabi millete para yok abi. Adam 5 kişi 6 kişi birleşiyor. Hani zar zor bir tane bir hayvan almaya çalışıyor.
Bir hayvan almaya çalışıyor. Evet.
Hani biliyorsun yemin fiyatları yüksek. Üretici de sıkıntıda abi.
Evet.
Masraf çoğalıyor. Hani doğru düzgün para kazanılmıyor.
Evet. Evet.
Ha nedir? Şu an herkesin elinde 4'er tane, 5'er tane, 10'ar tanesi olan da var.
Evet.
Hani bu sene o kadar amşam gitmedi abi ya.
Evet. Ben sizin durumunuzu anlıyorum. Açıkçası bitirmene de sevindim. Tabii gerçekten hayvancılık maliyetli bir iş.
Allah razı olsun.
Ama en nihayetinde elini kolunu sallayarak gideceksin ya.
Buna da şükür. Allah bütün burada aynen abi.
<laughs> Bu çok güzel bir şey yani. <laughs> Şu anda en mutlu sensin.
Allahu Teala Allah razı olsun. Allahu Teala burada bütün esnafın yar ve yardımcısı olsun.
Tabii herkesin yardımcısı olsun inşallah.
Hani buraya herkes emek veriyor abi.
Kazançlarının karşılığını alsınlar, emeklerinin karşılığını alsınlar.
Amin. Vallahi biz
Ben bu sene kurban pazarlarını çok gezdim. Kanalımı ziyaret edersen orada epey var.
evet abi.
Yani ben istiyorum ki insanların hayvanlarını YouTube'da insanlar görsünler. Yakın pazarlara gelip alsınlar.
Evet abi.
Hani o noktada her zaman hayvancılık yapan arkadaşlara destek veriyorum.
Allah.
Şöyle bir şey yapalım. Kaça sattın, ne yaptın? Böyle hayvanları da gösterelim.
Vallahi abi şimdi ben sana şöyle bir şey.
Biraz onlar meşhur olsun.
Vallahi abi şu paşayı bir sana göstereyim.
Bana en ağır hayvanı göster. En ağır.
En ağır hayvanı ben sana göstereyim abi ben.
Oo maşallah.
Kalk paşa.
Vallahi tam paşaymış ha.
Aynen abi şöyle bir şey yap. Gel oğlum şöyle.
Gel paşa gel.
Peki paşayla çıkmaz dur. Tamam ha. Abi şöyle bak.
Vay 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 maşallah maşallah. Vallahi elinize emeğinize sağlık.
Ondan sonra şu da var.
Bunu tarttınız mı toprağa?
Vallahi abi bunu şey yaptık, tarttık.
Kaç kilo geldi?
Bu 1 ton 50 kilo geldi abi.
Maşallah.
Yani Kars'ın maldır abi. Yaylımda yayıldı. Ondan sonra son 4 ay kaldı. Biz bunu besiye çektik.
4 ay mı besi yaptı sadece?
Evet, 4 ay bu besi gördü.
Evet.
Abime söyleyeyim 1 ton 50 kilo geldi.
Maşallah.
Fiyatı da 26 liraya oldu abi bu.
26 lira verdim.
26 liraya verdim.
Bunu çok güzel fiyata vermiş. Yani canlı ağırlıkta 26 kilosu 26 gibi gitmiş yani.
Aynen abim benim.
Bir de bu var. Paşa'nın arkadaşı. Senin malların bak bunlar çok güzel ha. Ben çok hoşuma gitti.
Aynen abi. Şu da var tabi. Bunu da Şahin koymuşlar ismini.
Oo Şahin.
Aynen abi.
Bunu tarttınız mı?
Yok abi, bunu biz tartmadık desek.
Ey maşallah, ey maşallah. Bu da 900 çeker ha.
Abi bu da aynen.
950 falan. 900 görür.
9 9.
Çünkü baksana eti falan maşallah.
Aynen abim.
Bir de göbeği erimiş.
İşkembe yok abi bizim malda.
İşkembe yok. Evet gerçekten.
Şimdi kesinlikle karşı malında şey yok.
Çok mu arpa yedirdiniz?
Arpa veriyorduk. Ondan sonra hani küspe müspe bizim işimizde yok abi.
Evet.
Küspe vesaire şişme işi yok. Ondan sonra bunlar var abi. Şunlar.
Kaldırma kaldır. Rahatsız etme, kaldır.
Ha, rahatsız etmeyelim.
Kaldır. He. Satmışsın, Allah bereket versin.
Çok şükür abi, Allah razı olsun.
Şu Şahin'i kaça verdin toprağım?
Abi o da 22 milyon oldu ya.
22. 800 kilo canlı ağırlık gelen hayvanı kaça verdin? Bir de öyle bir karşılaştırma yapayım.
Abi şöyle söyleyeyim. Hani müşteriye bağlı 19, 19,5, 20 lira bu aralarda gidiyor yani.
Yani 800 kilo canlı ağırlık 19 iyidir yani.
Aynen 18,5, 19'a gidiyor yani.
Teknik olarak 19. Evet.
Ortalama zaten 500 kilo dana da 14 lira, 15 lira, 16 lira bu ara oynuyor.
Evet. En küçük hayvanını görelim bir de. Var mı diyebileceğim?
Abi en küçük hayvanımız şu.
Bu mu?
Evet abi.
Bu da çok küçük değilmiş ama. <laughs> Evet, satmışsın.
Bunu dün tarttık abi. Bu 445 kilo geldi.
Canlı.
Evet canlı. Ayakta.
Bunu kaça verdiniz?
Abi bu da 13 liraya oldu.
13 bin lira.
Aynen.
Çok iyi. Bu da çok iyi. Maşallah, Allah bereket versin.
Amin, Allah razı olsun abi.
Sene inşallah daha çok hayvan getirirsiniz.
İnşallah. Vallahi bir imkanlar oldukça hani biz de bir hizmet sunalım.
Tabi kazandıkça şimdi, kazandıkça, şimdi çiftçi getirdi buraya, kazanacak bir daha, kazanacak bir daha.
Aynen.
Bu işler böyle.
Aynen.
İnşallah kazanmışsınızdır. İnşallah daha güzel, daha bol hayvanlarla gelirsiniz.
Allah razı olsun abim benim.
Güzel satışlar yaparsınız inşallah. Peki dostlar, kanalıma abone olmayı unutmayın.
İnşallah abim.
Yorum ve desteklerinizle, yorum ve beğenilerle destek verirseniz sevinirim. Hepiniz Allah'a emanet olun.